Anneme. Varlığındır beni ayakta tutan, alnı ak, başı dik bir birey olmamı sağlayan, gözlerimdeki korkuları kaldıran, şüphesiz desteğindir benim güzel annem. Gözlerime sis perdesi, hayatın kocaman sillesi, kaderin cilvesi, vurduysa yüzüme, hala bağlıysam hayata, gülebiliyorsam inadına, yüzebiliyorsam umut denizinde, sakın ellerini üstümden çekme. Bunlar hep senin sayende. Dağıma göre karım, kalp atışım, damarlarımda gezen kanım, gözlerimden akan yaşım, hislerim, duygularım, dünüm, bugünüm, yarınım, annem, arkadaşım, dert ortağım, beni ben yapan meleğim, tüm benliğimle ben sana muhtacım. Sabahın körü soğuk ve ayazında, okulun taşlıklı yollarında, otobüslerin bilinçsiz şoförlerinde, binaların tozlu merdivenlerinde, gözyaşını merak eden varsa gitsin arasın tüm bu küfrettiklerimde. Öyle ya da böyle, hayat bir mücadele ise her geçen gün gururla doğuyorum küllerimden. Gururla sövüyordum hayatı bize zindan edene. Hayat senin sayende cennet, sayende yaşanılası. Beni kazandırdığın şu topluma isyandan geçerek gururla ve şevkle haykırmak istiyorum tüm dünyaya. Ben şu hayatta bir anneme, bir de Leyla teyzeme huzurlarınızda minnettarım doyasıya.